Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, kardeş ülkenin başkentinde katliam yapıldı. Onlarca kişi öldü. Kıymetli takipçilerimiz, kardeş ülke Somali'den acı haber geldi. Somali'de katliamın bilançosu artıyor. 100 ölü, 300 yaralı. Somali'nin başkenti Mogadişu'da bulunan Eğitim Bakanlığı'na bomba yüklü iki araçla düzenlenen saldırının bilançosu belli olmaya başladı. Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud saldırının meydana geldiği bölgeye giderek incelemelerde bulundu. Yetkililerden alınan bilgilere göre toplantısı düzenleyen Mahmud, olayda en az 100 kişinin hayatını kaybettiğini, yaklaşık 300 kişinin de yaralandığını açıkladı. Ülkedeki en ölümcül saldırılardan biriyle karşı karşıya olduklarını söyleyen Mahmud, tüm mağdurları tedavilerinin sağlanması için yurt dışına gönderemediğimiz için uluslararası ortaklarımızdan ve dünyadaki Müslümanlardan buraya doktor göndermelerini talep ediyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan terör örgütü El-Kaide bağlantılı Eş-Şebab saldırıyı üstlendiklerini duyurdu. Sağlık ekiplerinin ve çevredekilerin saldırılarda yaralananlara yardım etmek için olay yerinde toplandığı sırada ikinci saldırı gerçekleştirilmişti. Dışişleri Bakanlığı Somali'nin başkenti Mogadişu'da meydana gelen terör saldırılarında hayatını kaybedenler için taziye mesajı yayınladı. Bakanlıktan konuya ilişkin yapılan yazılı açıklamada, kardeş ülke Somali'nin başkenti Mogadişu'da bugün meydana gelen terör saldırılarında çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği ve yaralandığının derin üzüntüyle öğrenildiği bildirildi. Yaralıların bir kısmının tedavilerine Mogadişu Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne devam edildiği belirtilen açıklamada şunlar kaydedildi. Bu menfur terör saldırılarını en güçlü şekilde kınıyor, hayatlarını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarıyla dost ve kardeş Somali halkına ve hükümetine başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz ifadeleri kullanıldı.